Arkadaşlar traliçem pişti. E, krem şantisini de yaptık, süsledik. Bence çok güzel oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Malzemeleri sayalım. Bugün sizlerle traliçe yapacağız bu arada. beş adet yumurta, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. İlk olarak yumurtalarımı ve şekerimi kabıma boşaltıyorum. Şöyle. Şekerimizi de boşaltıyoruz. Çırpıcıyla çırpıp böyle e, boza kıvamına gelene kadar, bembeyaz olana kadar çırpıp gelelim. Arkadaşlar iyice yumurtalarımızı, şekerlerimizi çırptık. Köpürene kadar, boza kıvamına gelene kadar. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Burada bir buçuk su bardağı un var. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya var. Bunların ikisini iyice çırpacağız. yüz yetmiş derece fırında on dakika, daha sonra yüz elli derece fırında yarım saat pişirip geleceğiz. Arkadaşlar kekimizi borcamımıza boşalttık. Şöyle vurursanız eğer kek üzerindeki köpürcükler gider. yüz yetmiş derece fırında on dakika, daha sonra yüz elli derece fırında otuz dakika pişirip gelelim. Arkadaşlar üç buçuk su bardağı sütümüzü bir kabımıza boşaltıyoruz. Daha sonra e, üç yemek kaşığı şekerimizi boşaltıyoruz. Bunları çırpıp kremamızı ekleyip gelelim. Arkadaşlar iyice köpürttük, daha sonra kremayı koyacağız. Kremamızı koyduk. Bunu iyice karıştırıp gelelim. Buzdolabına bekleteceğiz sonra. Arkadaşlar e, şekerimiz eridi. Şimdi böyle dolu dolu bir kaşık yağ ekleyeceğiz. Bunu iyice karıştıracağız. Daha sonra krema ekleyeceğiz. Yağımız eriyince görüşmek üzere. Arkadaşlar karamelimiz oldu. Kekimizin pişmesini bekliyoruz. Kekimiz piştikten sonra görüşürüz.